Heyecanı doldurdu ve Altınordu'lu minikler, altyapı sporcuları da onlar da abilerini desteklemek için Torbalı Metin Oktay yerleşkesindeler. İki takım kaptanı karşılaşmanın hakem en geriye savunmaya Sadiye. 5. maçı Sadi'nin, 1992 doğumlu oyuncusu. Altınordu'nun Abdullah Balıkuv, o da yeni transferlerden, o da ilk kez forma giyiyor. Ege şut şansı buldu şimdi. Ege baktı kaleye, vurdu, gol! Golle başladı maç. Ege açtı perdeyi. Uzaklardan baktı kaleyi. Daha ilk dakikalarda. Birinci dakikada olmadan Ege ile öne geçiyor Ankaragücü karşısında ev sahibi Altınordu. Önce sol kanattan ceza sahasına ortayla geldiler. Devamında Ege ekranlarda. İşte burada Selahattin'in pası. Ege şut açısını buldu. Kaleye baktı. Sert köşeye. Kaleciyi mağlup ediyor. Üçüncü golünü kaydetti Ege Arslan. Altınordu golle başladı mücadeleye. Bir kez daha ekranlara geliyor gol. Uzandı kaleci Görkem ama yeterli olmadı. Fatih ile geliyor Ankaragücü. Fatih şut şansını buldu. Fatih vurdu. Kaleci Arif son anda çıkardı. Arif son anda uzandı. Topu kornere çeliyor. Bir kez daha izleyeceğiz. Fatih Arhan böyle getirdi. Önü bomboştu. İşte o şut şansını buldu. Son anda Arif çeliyor. Köşeden korner.
Bunlara yansıdı. Korner kullanıldı. Kaleci Görkem. Çıktı topun sahibi, eliyle hemen oyunu başlatıyor Görkem. Mervan ayağından açtı. İsmail'le topu kazandı. Altınordu şimdi orta şansı. Orta geldi ceza sahasına. Kafa vuruş etkili değil. Kafa vuruş etkili değil. Konuk ekip. Taç atışı kullanıldı. Şimdi ceza sahası içinde tehlike. Arif son anda müdahalesiyle topu kornere çeliyor. Adeta bir duran top gibi, korner gibi kullandılar. Uzun taç atışı. Kaleyi buldu. Arif gole izin vermedi. Ceza sahasına doğru orta geldi. Kaleci Görkem sektirdi. Berat vurdu, direkten döndü. Out. Oyuna girer girmez topla ilk buluştuğu anda golü atacaktı az daha. Ekranlara geliyor pozisyon. Burada kaleci Görkem kontrol edemedi topu, sektirdi. Berat önünde buldu. Kalabalığın arasından vuruş. Direkten dışarı. Abdullah Balıkuv ceza sahasına baktı. Orta geldi. Savunma Osman. Kafayı vurdu. Yılmaz, İsmail gelişine vuruş, kaleci Görkem. İsmail'in şutunda Görkem gole izin vermiyor. Enes bir kez daha şut şansı buldu. Enes vurdu, kaleci Arif başarılı. İki hamlede topun sahibi olacaktı ki Abdullah araya girdi. 71. dakikada oyuna girmişti. Bir kart daha çıkacak. Birhan'a çıkıyor kart bu kez. Tıpkı Ankara'daki maçta olduğu gibi yine karşılıklı goller var. Şimdi Kenny var. Topla buluştu. Ceza sahasına girdi Kenny var. Sıyrılamadı İbrahim'den. Çok kritik müdahale.